Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Sahih-i Buhari, Cihad ve Siyer kitabı iki bin dokuz yüz kırk beş numaralı hadis. Ravi Enes bin Malik. Allah kendisinden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'e doğru yola çıktı ve gece vakti oraya vardı. Hayber Yahudi yerleşim merkezi. Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hedefi orası oldu. Resul-i Ekrem savaşmak üzere bir kabile üzerine yürüdüğü zaman oraya gece ulaşmışsa sabah oluncaya kadar saldırıya geçmezdi. Sabah olunca Yahudiler ellerinde kürekleri ve omuzlarında küfeleri ile dışarı çıktılar. Resulullah'ı karşılarında görünce Muhammed ve ordusu dediler. Nebi Aleyhisselam şöyle seslendi. Allahu Ekber, haribet Hayber. Allah en büyük, artık Hayber harap oldu. Hayber'in işi bitti. Biz bir düşman topluluğun yaşadığı yere girdiğimizde kendilerine apaçık uyarılar yapılan bir kavmin sabahı ne kötü olur, sabahı aydınlık olmaz dedi. Allahu Ekber, haribet Hayber. İnna izâ nezelnâ bisâhati kavmin fesâe sabahul münzerin. Uyarıldılar daha önce. Müslüman da olmadılar. Artık biz üzerlerine geldik. Onların işi bitti diyordu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ama Allahu Ekber. Biz büyük değiliz. Büyük Allah diyor. Evet, Allah büyük. Başka büyük yok. Devletler büyük olamaz. Toplumlar büyük olamaz. Dünyalar büyük olamaz. Ekonomik güce sahip olanlar büyük olamaz. Din adamları büyük olamaz. Sihirbazlar büyük olamaz. Büyük Allahu Ekber. iki bin dokuz yüz kırk altı numaralı hadis. Sahih-i Buhari, Cihat ve Siyer kitabı, Ravi Ebu Hüreyre. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. İnsanlar La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Tanrımız, tapınacak varlığımız, ilahımız, Rabbimiz sadece Allah'tır diyene kadar onlarla savaşmam emredildi. Kim Allah'tan başka ilah yoktur derse meşru bir gerekçe dışında canını ve malını benden korumuş olur. Ve onun malı da, ırzı da, canı da koruma altındadır. Bundan sonra eğer bir günah işlerse Allah'a karşı hesabı da Allah'a aittir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ukatilu ümirtu en ukatilen nâse hatta yekulu la ilahe illallah femen kâle la ilahe illallah fakat asama minni nefsehu ve mâlehu illa bihakkı ve hisabuhu alallah.
Ben insanlar la ilahe illallah deyinceye kadar savaşmakla emrolundum. Kim la ilahe illallah derse benden nefsini ve malını korumuş demektir. Ancak işte bir suç işler cezası olursa ayrı bir şey. Hesabı da Allah'a aittir. Ömer Efendimiz ile Abdullah İbni Ömer de bu hadisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nakletmişlerdir. Ya bu hadisin farklı rivayetleri de var. La ilahe illallah deyinceye kadar, namazı ikame edinceye kadar ve zekatı verinceye kadar insanlarla savaşmam emrolundu. Hatta bundan dolayı da zekat, namaz kıldıkları halde, şehadet getirdikleri halde zekat vermem diyenlerle Ebu Bekir bu hadisler sebebiyle ve ilgili ayetler sebebiyle savaşmıştı. iki bin dokuz yüz kırk yedi numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Cihat ve Siyer kitabı Abdurrahman İbni Abdullah İbni Kâb anlatıyor. Dedem Kâb İbni Malik'in Resulullah'tan geri kalarak Tebük Savaşı'na katılmadığı zaman şöyle dediğini duydum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yere sefer düzenleyeceği zaman, savaş nedeniyle bir yere sefer düzenleyeceği zaman asıl maksadını gizlemek için başka bir yere savaş açılacağı izlenimini verirdi. Ama Tebük'te diyor hiç gizlemedi. Tebük'e, Bizans'ın merkezine doğru gidiyoruz. Hazırlanın dedi. iki bin dokuz yüz kırk sekiz numaralı hadis. Sahih-i Buhari, Cihat ve Siyer kitabı. Kâb bin Malik Ravi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir yere sefer düzenleyeceği zaman asıl maksadını gizlemek için başka bir yere savaş açılacağı izlenimini verdi. Hatta Tebük Savaşı'na kavurucu sıcakların olduğu bir zamanda çıkmıştı. Resulullah bu savaşta gerçekten çok uzun ve tehlikeli bir yolculuğa çıkmıştı. Karşılaşacağı düşman ordusunun sayısı ise Müslümanlardan çok fazla idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asıl maksadını ve gitmek istediği yeri Müslümanlara daha sonra açıklamış ve böylece onların düşmana karşı hazırlıklı olmalarını istemişti. Yani burada gizlemedi. Hemen bu olaydan iki sene önce Mekke'ye giderken gizlemişti. Diğer savaşlarda da öyle ama Tebük seferinde gizleme olmadı. iki bin dokuz yüz kırk dokuz numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı. Kâb bin Malik Ravi. Resulullah'ın Perşembe dışındaki günlerde düşmana karşı sefere çıktığı pek azdı diyor. Pek olmadı. Allahu Ekber. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Perşembe dışındaki günlerde düşmana karşı sefere çıktığı pek gerçekleşmedi diyor.
Allahu Ekber. iki bin dokuz yüz elli numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı, Abdurrahman İbni Kâb'ın nakletine göre babası Kâb bin Malik şöyle demiş: Resulullah Tebük Savaşı'na Perşembe günü çıkmıştı. O böyle seferlere Perşembe günleri çıkmayı severdi. iki bin dokuz yüz elli bir numaralı hadis, Enes bin Malik, Cihat ve Siyer kitabı, Sahih Buhari. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir defasında Medine'de öğle namazını dört rekat ve daha sonra Zülhüleyfe'ye varınca ikindi iki rekat kıldı. Bundan sonra ashabın hac ve umrenin her ikisi için yüksek sesle telbiye getirdiklerini elbiye, lebbeyk, Allahümme lebbeyk dediklerini duydum diyor Enes bin Malik. Öğleden sonra sefere çıkmakla ilgili bir hadis okuduk. Perşembe günleri de sefere çıkmakla ilgili biraz önce hadisler okumuştuk. Efendimiz sefere çıkarken gizli çıkıyordu ama Tebük'te açıktan açığa çıkmıştı. Bunları da öğrendik Allah'ın izniyle. iki bin dokuz yüz elli iki numaralı hadis, Sahih-i Buhari, Cihat ve Siyer kitabı, Ravi Ayşe annemiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Zilkade ayının bitmesine beş gün kala yola çıktık. Biz bu yolculuğa hac etmek maksadıyla çıktığımızı düşünüyorduk. Fakat Mekke'ye yaklaşınca Nebi Aleyhisselam yanında kurban bulunmayanlara Kabe'yi tavaf edip Safa ve Merve arasında sa'i yaptıktan sonra ihramdan çıkmalarını emretti. Nahir günü, yani kurban günü bize bir parça sığır eti getirildi. Ben bu da neyin nesi diye sorduğumda şöyle dediler. Resulullah eşleri adına da bir sığır boğazladı. Bu veda haccındaydı bu olay. iki bin dokuz yüz elli üç numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı, Ravi Abdullah İbni Abbas, Allah kendilerinden razı olsun. Nebi Aleyhisselam Ramazan ayında yola çıktı ve Mekke'ye yakın bir yer olan El-Kedide varınca Kedide varınca iftar etti. Evet. Demek ki Ramazan ayında da Ramazan ayında da sefere çıkıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. iki bin dokuz yüz elli dört numaralı hadis, Sahih-i Buhari, Cihat ve Siyer kitabı, Ravi Ebu Hureyre. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi askeri bir göreve gönderdi ve bize şu talimatı verdi. Kureyş kabilesinden şu iki adam yakalarsanız onları ateşte yakın. Allahu Ekber. Subhanallah. Kureyş kabilesinden şu iki adam yakalarsanız onları ateşte yakın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu iki kişinin isimlerini de söylemişti. Daha sonra biz hazırlıklarımızı yapıp vedalaşmak üzere Nebi Aleyhisselam'ın yanına vardık. Bize şöyle dedi.
Biz daha önce size Kureyş kabilesinden iki kişinin ismini söylemiş ve yakalarsanız ateşte yakmanızı istemiştik. Ateşle azap etmek sadece Allah'a aittir. Onları ele geçirecek olursanız öldürün. Evet, ateşle yakın demişti önce Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Sonra olmaz diyor, ateşle azap etmek ancak Allah'a aittir. Siz onları bulursanız öldürün diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. iki bin dokuz yüz elli beş numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Cihat ve Siyer kitabı. Abdullah İbni Ömer Ravi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Allah'a ve Resulüne isyan emredilmediği sürece dinleyip itaat etmek önemlidir. Es-sem'u ve ta'a hakkun, haktır. Dinlemek ve itaat etmek. Müslümanlar kendi aralarında devlet başkanlarına, devlet başkanlarının sözcülerine, imamlara ve imamların görevlendirdiği komutanlara itaat etmekle ilgili Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, isyan emredilmediği sürece işitmek, dinlemek ve itaat etmek önemlidir. Bu gereklidir. Fakat isyan emredilmişse emredenleri dinlemek ve onlara itaat etmek yoktur diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Es-sem'u ve ta'a hakkun. İşitmek ve dinlemek ve itaat etmek. Ama malem yu'mer bil masiye. Allah'a isyan emredilmediği sürece. İzâ umire bi masiyetin felâ sem'a ve lâ ta'a. Eğer masiyet emredilmişse ne dinleme var, ne işitme var, ne de itaat var diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir sözlerinde de Efendimiz aleyhissalatü vesselam Allah'a isyanda mahlukata, Allah'ın yarattıklarına, Allah'a isyanda Allah'ın yarattıklarına itaat yoktur. Eğer Allah'ın yarattıkları insanlar Allah'a isyan emrediyorsa kim olursa olsun onlara itaat yoktur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bizler en son gelenleriz. Fakat kıyamet gününde herkesin önünde bulunan ilkler olacağız buyurduğunu işittim diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sahih-i Buhari Cihat ve Siyer ana kitabı iki bin dokuz yüz elli altı numaralı hadis. Bizler en son gelenleriz fakat kıyamet gününde herkesin önünde bulunan ilkler olacağız diyor. Nahnul ahirun es-sabikun. Evet, şimdi son ama umarız ki öncüler olacağız. iki bin dokuz yüz elli yedi numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Cihat ve Siyer kitabı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Yine Ebu Hureyre'den. Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar. Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de bana isyan ederse Allah'a isyan etmiş demektir. Kim sizin için görevlendirilen emire itaat ederse, yani benim emirime, bana itaat etmiş olur. Kim de emire isyan ederse bana isyan etmiş demektir. Şüphesiz imam önder bir kalkandır. Onun arkasında düşmana karşı savaşılır ve onun sayesinde düşmandan korunmak mümkün olur. Eğer imamın Allah'tan korkmanızı, takvayı, İslam'ı ve adalet imam, eğer imam Allah'tan korkmanızı ve adaleti emrederse şüphesiz bunun karşılığında sevap ve ecir alır. Fakat başka şeyler emrederse günahı sadece imamın boynunadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men atani fakat ete Allah. Bana itaat eden Allah'a itaat etmiş demek. Ve men asani fakat asallah. Bana isyan eden, bana karşı gelen Allah'a karşı gelmiş demek. Peygambere itaat sağlığında vardı kendisi ve hem sağlığında kendisinin dışında olmadığı zamanlarda da onun emir ve yasaklarıydı. Yani onun sünnetiydi, onun hadisleriydi. Kıyamete kadar da Allah'a ve Resul'e itaat, Kur'an ve peygamberin, Kur'an'ın ve sünnetin, Kur'an'ın ve hadislerin istediği bir hayat yaşamak. Ve men yuti'il emira fakat etani. Emiri da peygamberimizin bir de görevlendirdiği emirler var, komutanlar var ya da seriye başkanlar var. Onlara itaat eden de bana itaat etmiş demektir. Ve men yasıl emire fakat asani. Emire isyan eden de bana isyan etmiş demek. Ve imam kalkandır diyor. İmam. Yani gerek Muhammed Aleyhisselam peygamber olarak bir imam, gerek Müslümanların komutanları ya da devlet başkanları bir imam. Ve onların imamın arkasında savaşır. Yani Müslüman en öndedir. Müslüman en öndedir. Yok, imam, devlet başkanı Muhammed Aleyhisselam ve Müslümanların komutanı, Müslümanların başkanı savaşta en önde ve kalkan. Herkes onun arkasında. Allahu Ekber. Onun sayesinde düşmandan korunmak mümkün olur. İşte imam, imam eğer hak söylerse takva, feynemera bi takvallahi ve adele, adil olur ve Allah için yaşamayı emrederse, takvayı, İslam'ı emrederse itaat gerek ve ücreti de e, zaten sevabı ve ücreti çok. Ama isyan emrederse, başka şeyler emrederse günahı imamın ya da devlet başkanının kendisine. iki bin dokuz yüz elli sekiz numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı ve Cüveyriye'nin Nafi'den naklettiğine göre Abdullah İbni Ömer şöyle demiştir. Hudeybiye barışından sonraki yıl tekrar oraya geldik. Fakat Resulullah'a beyat ettiğimiz ve ayette zikredilen ağacın hangi ağaç olduğu konusunda aramızdan iki kişi bile ortak görüş beyan edemedi. Bu bizim için bir rahmetti. Allah Allah.
Cüveyriye diyor ki ashab ölümüne mi beyat etmişti? Nafi'ye sorduğumuzda bize şöyle cevap verdi. Hayır, ölümüne değil, sabretmek üzere. Ölümüne değil, sabretmek üzere Allahu Teala'ya söz verdik, peygamberle biatleştik diyor. Kim? Evet, Nafi. iki bin dokuz yüz elli dokuz numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı ve ravi Abdullah İbni Zeyd ile ilgili olarak şöyle bir rivayet nakledilmiştir. Harre olayları sırasında birisi Abdullah İbni Zeyd'e gelerek Abdullah İbni Hanzala insanlardan ölümüne biat alıyor deyince Abdullah İbni Zeyd şöyle dedi. Ben Resulullah'tan sonra başka hiçbir kimseye bu şekilde biat veremem, etmem diyor ölümüne. iki bin dokuz yüz altmış numaralı hadis Seleme İbnül Ekva. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beyat ettikten sonra bir ağaç gölgesine gitmiştim. İnsanlar geri çekilip ortalık tenhalaşınca Nebi Aleyhisselam bana ey Ekva'nın oğlu beyat etmeyecek misin diye sordu. Ben ey Allah'ın Resulü ben az önce beyat etmiştim zaten dedim. Bana olsun yeniden dedi. Ben de ikinci kez ona beyat ettim. Bu rivayeti nakleden Yezid İbni Ebu Ubeyd diyor ki Seleme İbnül Ekva'ya ey Eba Müslim o zaman Resulullah'a ne üzere beyat etmiştiniz diye sordum. Bana şu cevabı verdi: ölümüne, alel mevt. Ölümüne Resulullah'la beraber olmak, ölümüne Müslümanca Resulullah'a destek olmak, onunla birlikte savaşmak üzere diyor ölümüne. iki bin dokuz yüz altmış bir numaralı hadis Sahih-i Buhari, Cihat ve Siyer kitabı. Enes bin Malik'ten şöyle nakledilir. Ensar Hendek Savaşı için hendekleri kazarken şöyle diyorlardı. Biziz beyat eden Muhammed'e ömür boyu cihad etmek üzere hem ta ebede. Ne diyorlarmış? Burada varsa okuyayım. Nahnullezine baya'u Muhammeden alel cihadi ma hayina ebeden. Ebediyen, ebediyen yaşadığımız sürece ömür boyu biz cihad etmek üzere Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme söz vermiş kimseleriz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de onlara şöyle dedi. Allahümme la ayşe illa ayşul ahire. Ekrimil ensara vel muhacire. Ey Allah'ım, hayat ancak ahiret hayatıdır. Ahiret hayattan başka hayat yok. Allah'ım ensar ve muhacirlere yardım, ikram et.
Medineli Müslümanlara, Müslümanlara kucak açan Müslümanlara ve diğer yurtlardan ve Mekke'den gelen muhacir Müslümanlara yardım et ya Rabbi, ikram et. iki bin dokuz yüz altmış iki numaralı hadis, iki bin dokuz yüz altmış üç numaralı hadisle ikisi beraber Mücaşi şöyle der. Sahih-i Buhari Cihat ve Siyer kitabı. Kardeşimle birlikte Resulullah'a geldik. Ben hicret etmek üzere sana biat ediyoruz dedim. Resulullah artık hicret et, hicret bitti buyurdu. Biliyorsunuz Mekke'nin fethine kadar bütün Müslümanlar Medine'de toplanacaklardı. Mekke fethedildi, bütün Arabistan kıtası Müslüman olmaya başlayınca artık herkes yerinde kalacak ve bütün Arabistan Peygamberimiz döneminde bir Medine olacaktı. Sonra Ebu Bekir döneminde Suriye, Irak, Ömer döneminde Mısır, İran, Suriye, Kafkaslar, Osman döneminde işte Afrika ve Türkistan bölgeleri, Ali döneminde işte Atlas Okyanusu'ndan Çin Seddi'ne kadar bütün dünya Müslüman yurdu olacaktı. Artık hicret yok diyordu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ben dedim ki diyor, peki bizden hangi konuda biat alacaksın? Biatlaşacak devlet başkanıyla, peygamberle. Efendimiz diyor ki İslam ve cihat. Alel İslami vel cihat üzere biatleşiriz. İslam kalacaksınız ve Allah yolunda cihad edeceksiniz, savaşacaksınız. Bu şekilde biat gerçekleşir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. iki bin dokuz yüz altmış dört numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Cihat ve Siyer kitabı Abdullah İbni Mesud'dan. Bir gün bana bir adam geldi ve nasıl cevap vereceğimi bilemediğim bir soru sordu. Sorusu şöyleydi. Bir adam düşün. Çok iyi bir hazırlık yaparak silahlarını kuşanmış. Heyecanlı ve zinde bir şekilde komutanın gözetimi altında savaşa çıkmış. Fakat bu komutan onu asla gücünün yetmeyeceği işlerle yükümlü tutuyor. Yani ona zor yükler yüklüyor. Sence böyle bir şey yapılabilir mi? Ben de ona şöyle dedim. Allah'a yemin ederim ki sana nasıl cevap verebileceğimi bilmiyorum. Fakat biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteyken belki de bize sadece bir defa gücümüzün yetmeyeceğini düşündüğümüz bir sorumluluk yükledi. Sadece bir defa. Allah'a şükür biz bu sorumluluğun üstesinden geldik. Sizler Allah'tan gereği gibi korktuğunuz sürece hayır üzeresiniz demektir. Sizler Allah'tan gereğince korktuğunuz sürece hayır üzeresiniz demektir. Allah için yaşadığınız sürece. İçinize bir şüphe, şek düşerse bilen birisine sorarsınız. Ve o da sizi tatmin edecek, şüpheden kurtaracak doğru cevabı verir. Fakat şu anda sizin gönlünüzü ferahlatacak, içinizdeki şüpheyi giderecek birisini bulmanız neredeyse imkansız. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki, şu dünyanın geriye kalanı, duru ve saf olan temiz kısmı içilmiş ve bulanık kısmı kalmış su birikintisine benzer.
Allah'a yemin ederim ki daha Abdullah bin Mesud Peygamberimizden fazla zaman geçmedi. Hangi dönem söyledi onu da yine bilmiyorum ama demek ki Efendimiz'den sonraki halifeler döneminde bunu söylüyor. Herhalde Emeviler dönemine kadar yaşamadı zannedersem, yanlış olmasın. Diyor ki kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki belki o döneme de geçti. Şu dünyanın geriye kalanı duru ve saf olan temiz kısmı içilmiş ve bulanık kısmı kalmış su birikintisine benzer. Soru ne? Bir Müslüman, bir Müslüman hazırlanmış bir emirin, bir komutanın hizmetine ve emrine girmiş. O ona gücünün dışında bir şey yükleyebilir mi? Doğrusu ben buna ne cevap vereceğimi bilemiyorum diyor Abdullah bin Mesud. Ama diyor ki, ama diyor ki siz iyi Müslüman olma çabası içinde olun. Allah size yardım eder. iki bin dokuz yüz altmış beş numaralı hadis Sahih-i Buhari, Kitab-ül Cihad ve Siyer, ana başlık Cihad ve Siyer kitabı. Ravi Ömer İbni Ubeydullah'ın kölesi ve katibi olan Salim Ebu Nadir. Şöyle der. Abdullah İbni Ebi Evfa'nın Ömer bin Ubeydullah'a yazdığı bir mektup gelmişti. Onu Ömer'e okudum. Şöyle yazıyordu. Resulullah düşmanla karşı karşıya geldiği bir savaşta güneş tepe noktasından batıya doğru meyledene kadar beklerdi. Güneş tepe noktasından batıya doğru. Demek ki öğleden sonraya beklermiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve iki bin dokuz yüz altmış altı numaralı hadis Sahih-i Buhari, ana başlık Cihat ve Siyer kitabı. Sonra Nebi Aleyhisselam ayağa kalkıp ashab arasında durarak, yani gün batıya meylettikten sonra, ey insanlar, ey insanlar, düşmanla savaşmak için karşı karşıya gelmeyi arzulamayın. Yani savaş arzulamayın. Savaş arzulanacak bir şey değil. Allah'tan hep afiyet isteyin. Allah'tan hep afiyet isteyin. Savaşın olmadığı ama Allah'ın dininin yaşandığı güzel bir hayat isteyin. Fakat savaşmak üzere düşmanla karşı karşıya geldiğinizde kararlı ve dirençli olarak sabredin. Kararlı ve dirençli olarak sabredin. Şunu iyi bilin ki cennet kılıçların gölgesi altındadır. Eyyühennâs lâ tetemennev likâ'el aduvvi ve selullâhel âfiye İzâ lekîtumuhum fasbiru ve alemû ennel cenne tahte zilâlis suyuf. Bilin ki cennet kılıçların gölgesi altındadır. Düşmanla karşılaşmayı istemeyin. Allah'tan afiyet isteyin ve karşılaştığınız zaman da direnin, sabredin. Bilin ki cennet kılıçların gölgesi altındadır. Allahu Ekber. Bir, anaların ayakları altında. İki, Kılıçların gölgesi altında. Allahu Ekber. Ve sonra şöyle dua etti Peygamberimiz. Ey kitabı indiren, bulutları istediği yöne çeviren ve düşman birliklerini dağıtıp perişan eden Allah'ım. Ey kitabı indiren, bulutları istediği yöne çeviren ve düşman birliklerini dağıtıp perişan eden Allah'ım. Şu düşmanımızı perişan et, hezimete uğrat. Bize onlara karşı yardım eyle, zafer nasip et. Allahümme münzilel kitab ve mücriye sehab ve hazimel ahzab ehzimhum vensurna aleyhim. Onları hezimete uğrat ve bize zafer nasip et ya Rabbi. Efendimizin duası da böyleydi. Devam edeceğiz Allah'ın izniyle hadisleri okumaya. Sahih-i Buhari'den Cihat ve Siyer kitabında kaldık. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.